Evet, şu anda Tınaztepe bölgemizdeyiz. Burada bir okul ihtiyacı vardı. Bu okul ihtiyacını çözecek şekilde inşallah okul yapacağız. Onun müjdesini burada futbol oynayan Bünyamin hocamızın talebeleriyle birlikte sizlerle paylaşmak istedik. Şu anda 3-5 tane ağacın olduğu, kuru otların olduğu bu bölge. Burayı düzleyeceğiz. Ağaçlarımızı hemen yan tarafa nakil edeceğiz. Ve buraya çok güzel bir inşallah okulu, ilköğretim okulunu kazandırmış olacağız. Hayırseverlerimizle birlikte bu tür projeleri şu ana kadar rekor sayıda gerçekleştirdik. Biliyorsunuz Türkiye'de en çok okul yapan belediyeyiz. Tam 21 tane okul yaptık. İnşallah bu okulların devamını da yapacağız. Çocuklarımız bizim için önemli, gençlerimiz bizim için önemli. İnşallah bunlar büyüyünce doktorlar, avukatlar, polisler, mühendisler, futbolcular hepsi olacak. İnşallah Cenab-ı Allah bunların geleceğini güzel eylesin. Biz de bunların geleceğini hazırlayacak altyapıları yapıyoruz. Yeni okulumuzu inşallah hayırlı olsun diyorum. En kısa zamanda temelini atıp bitireceğiz.
Evet çocuklar, hadi bakalım. Bu okulumuz için başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.